Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum ve altını değerlendireceğiz. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Altında doji bir mum bıraktık haftalıkta. Kötü bir mum, satıcılı bir mum. Sebebi de belli. Tabii ki küresel piyasalarda geçen hafta önemli ticaret görüşmelerini takip ettik A B D Çin arasında ve piyasa buradan bir uzlaşı çıkardı. Fiyatlama da zaten bu yönde gördüğünüz gibi. Ve önümüzdeki hafta F E D takip edilecek. F E D'den beklenti piyasa tarafınca görmüş olduğunuz gibi yüzde doksan altı oranında hemen hemen pas geçmesi yönünde, yani bir değişikliğe gitmemesi yönünde. Bu da güçlü dolar endeksi, güçlü dolarla birlikte altını baskılıyor. Mevzu bu. Şimdi bugün şöyle yardımcı araçlarımızı ve ortalama değerlerimizi sizlerle birlikte açalım. beş tane de E M A değerini açalım. Ve şunu bir dokuz haftalığı rengini kalınlaştıralım. E M A yazıyorsunuz şu arama bölümüne ve beş tane tıklıyorsunuz. Renkleri değiştirip şöyle yirmi haftalık yapalım. Haftalıkta baktığımız için dokuz ve yirmi haftalık oldu. Şöyle elli yapalım. Her zamanki gibi turuncu renkte. Şu renk kalsın. Burada kalıyor. Bunu yüz yapalım. Bunu günlükte baktığınızda da yüz günlük oluyor. Aylıkta baktığınızda dokuz aylık, yirmi aylık diye değişiyor arkadaşlar. Bir de iki yüz yapalım. Yani klasik beşli. Hatta bu, bu iki yüzü biraz daha kalın yapıyoruz. Şimdi kritik seviyenin altında kapanış gelmemiş. Geçtiğimiz hafta itibariyle görmüş olduğunuz gibi üç bin üç yüz yirmi beşler. Destek hattı burası ama mum grafiği gördüğünüz gibi negatif. Gösterge tepelerini görüyorsunuz. Haftalıkta müthiş bir negatif uyumsuzluk var. üç eşit tepe hemen hemen. Ee, gördüğünüz gibi üç yükselen tepe. Bu uyumsuzluk yukarı yönlü bozulursa oh ne ala. Bozulmazsa ons altında zaman oynamaya zaten devam ediyoruz bu seviyelerde. Şöyle de bir tutan destek hattımız var. Burayı da turkuaz renkte işaretliyoruz. Yani altının düşmemesi için R S I ellinin altına geçmemesi gerekiyor. Geçtiği takdirde gösterge artık zamana oynar. Yani fiyat grafiği de zamana oynar. O zaman şuradaki kısa vadeli trendi takip ettiğimizde en yakın hatta ve burayı kırmızı işaretliyorum. Görmüş olduğunuz gibi dokuz haftalık ortalama değerle de burası eşleşiyor. Şimdi günlük baza geliyorum grafiği. Şöyle bir baktığımızda bir netleştirelim. Düzgün olsun.
Şu çizgileri baz aldığımda bir ihlal başlamış. Şimdi dokuz yirmi haftalık, dokuz yirmi günlük ortalama değerler gördüğünüz gibi boynunu aşağı doğru bükmüş. Bu teknik düzeltmeyle birlikte çarşamba, perşembe, cuma düşüşü görüyorsunuz. üç gün üst üste düşüş. Ve tarih olarak iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş biri, birinci ayın birinden itibaren başlayan, yani iki bin beş yüz doksan beş dolardan başlayan trend şu an ihlale başladı. Hafiften bir ihlal var. Tam net bir ihlal yok ama var. Günlükte de şöyle yine işaretliyorum kırmızı renkte. Bakın bir, iki, üç, dört, beş şöyle. üç eşit iki düşen. bir yükselen, iki yükselen, üç yükselen, dört, beş, altı artık ne oldu? Burada bir çizgi çektiler buraya. Ha, o zaman burası ne? Bir direnç. Yani burayı aşamıyoruz. Aşamadıkça buradan bir baskı var altına. O zaman ne yapıyoruz? Sakin bir şekilde teknik anlamda aşağı yönlü hareket beklenir. Olay bu. Bunu anlamayan ya da farklı yöne çekmek isteyen varsa buyursun. Bu gelişmeler neticesinde, bu jeopolitik yumuşamalar neticesinde, bu veri takviminde şansını denesin. Herkesin kendi özgür iradesi ama benim fikrim, öngörüm bir dokuz aylık ortalamaya normal bir süreçte gelinmesi. Bu da yüzde onluk bir geri çekilmeyi beraberinde getiriyor. Aylıkta değerlendiriyoruz şu anda. dokuz aylık oldu ortalamamız gördüğünüz gibi. Sakin. Momentum zaten seksen altılarda. Yani artık buralardan yukarı aylıkta çok gitmesini kısa vadede beklememek çok da e, yanlış olmaz. Çok sürpriz gelişmeler olur ise işte dolar endeksi çakılır, güçsüz dolar olur ve jeopolitik riskler beraberinde tekrardan artar ise o zaman zaten momentumun da yüksek desteğiyle birlikte kısa vadede biraz daha zorlayıcı hareketler görebiliriz. Ama şu an sakin olmamız gerekiyor. Şimdi aylıkta gram altına baktığımızda burada kur destekli tabii daha güçlü bir duruş görüyoruz. Mum grafikler biraz daha farklı, çok güçlü seyirler görüyoruz. Aylıkta da R S I doksan altıdayız. Yani müthiş bir yüksek momentum var. Ons destekli düşüşlerde de bayağı bir rahatlama gelir. Yani aylıkta çok cezbedici bir görüntüsü yok. Aşırı yükselmiş bir piyasa görüntüsü var. Şimdi gram altının haftalıktaki mum görüntüsüne baktığımızda tepede bir mezar taşı. Doji de değil bu. Yani mezar taşı direkt. Gövdesi yok. İğnesi uzun. Yani çok sakat bir mum. Yani benim hiç sevmediğim bir mum bu biliyorsunuz. Bu dipte çekiç şeklinde ya da tam tersi olsaydı o zaman da bir yukarı yönlü bir dönüş hareketi olurdu. Gram altında da dokuz haftalık ortalama değer dört bin iki yüz altmış lira seviyesinden geçiyor. Yardımcı araçlarımızda baskı devam ediyor ama henüz bir kırılma yok. Bakın gördüğünüz gibi. Şu hat önemli. Artık burada R S I altmışlara kadar takip edeceğiz. R S I elli de değil burada altmış, bilginiz olsun.
Kısa vadedeki yükseliş trendini zaten biliyorsunuz. Burası şu an zorlanacak. Önümüzdeki hafta itibariyle belki önümüzdeki hafta bölgenin altında bir kırılma görebiliriz. Dikkatli olun. Güçlü dolar teması ve jeopolitik risklerdeki yumuşamayla birlikte ne gösteriyor burası? dört bin üç yüz lira stop seviyesi arkadaşlar. Yani elli liralık bir bant hareketimiz var aşağı doğru. Yardımcı araçlarımızda R S yetmişin üzerinde o geçtiğimiz hafta itibariyle yükselişinde kalıcılık gösteremedi. Yani pozitif bölgeye geçemedi. Eğer geçse idi R S yetmişin üzerinde testlere yapabilseydik o zaman zaten görmüş olduğunuz gibi trend oluşuyordu. Oluşmadı. Yani buradan yeni bir trendi oluşturamadık. O yüzden oluşturamadığımız için de ne yapıyoruz? Aşağıdaki stop seviyesini takip ediyoruz. Burada da bence fantazi aramaya gerek yok. Aşırı bir kur desteği de yok. Merkez Bankası sıkı duruşu ve tedbirli duruşu devam ettiriyor. İhtiyatlı bir duruş sergileyerek faiz indirimi yaptı. E, o yüzden kuru da roket gibi yukarı gönderecek bir Merkez Bankası kararı çıkmadı. Evet, genelde bu tarz kararlar sonrası on on beş gün sonra kur hareketleri görülür ama şu an zaten kurun nabzı belli. Yardımcı araçlarımıza baktığımızda dolar T L'de güçlü yükseliş trendinin devam ettiğini görüyoruz. Aşağı yönlü herhangi bir geri çekilme ya da ortalama değerlerde aşağı doğru boynunu bükme hareketi görmüyoruz. Kademe kademe ufak ufak yukarı doğru devam. Sadece kırk bir lira yirmi kuruş seviyesinin üzerinde en son direnç burası biliyorsunuz. Buranın üzerinde biraz daha farklı yukarı yönlü böyle hafif e, volatilitesi yüksek bir kur görebiliriz. Bu da gram altını destekleyici tutacaktır elbette. Çünkü onsun eğer o değer kaybı yaşanırsa ki yaşanacağını bekliyorum bugünkü görüntüye göre. Çünkü haftayı negatif kapatmayı da başardı. O yüzden sakin bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar yarın itibariyle de kripto yatırımcılar için muhteşem bir analizi geliyor. Dominansı tekrardan aşağı yönlü bir harekete başladık Bitcoin dominansında. Ee, çok kıymetli ve çok özel, bizi paraya boğacak o analiz geliyor. Sakin olun. Hemen hemen bütün camia kripto tarafında elbette bir yükselişe hazırlanıyor. Bunu görebiliyoruz. Ama bizi paraya boğacak nokta neresi olacak ya da hangi projeler olacak, hangi coinler olacak? Kabaca bunların üzerinde ve piyasanın genel rotasını değerlendireceğiz. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Hisse tarafında da beş tane hisse paylaşacağız. Bu beş hissenin işi uzun vadede para basmak. Yani bana Uzun vadede de bir sepet tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı yakından takip edebileceğim ne var diyor iseniz bu videoda. Ve bu sepet para basar. Ama zamanı olan için kademe kademe teknik düzeltmeler yapar, oturta oturta böyle yukarı vura vura çatır çatır gidecek hisse sepeti. Yarın geliyor. İki videoda geliyor ve borsa özel analizi de beraberinde gelecek. Yarın Borsa İstanbul'da değerlendireceğiz. Bilginiz olsun. BIST yüzü. Zaten görüntü güzel. Burada bir problem görmüyorum. Görüntüyü zaten görüyorsunuz ama daha fazla detaya ineceğiz. Bilginiz olsun. Haftalıkta da şöyle zaten baktığımızda bu iş bitmiş görünüyor zaten. Borsanın önünü açmışız gördüğünüz gibi. Şöyle kapanış grafiklerine göre de yine takip edebilirsiniz. Henüz istediğimiz kapanış gelmedi on bin yedi yüz ellide biliyorsunuz. Burası bizim için önemliydi. Gördüğünüz gibi. Ama teknik güzel gidiyor. Nazar değmesin maşallah diyelim. Yarın bütün detayları aktaracağım. Öğleden sonra bir videolar sırasıyla gelmeye başlayacak. Özel videolarımızı e, kanalımızın katıl butonundan izleyebiliyorsunuz. Kripto özele gelen hisse videolarını da izleyebiliyor. Kaçırmayın. Ay başını beklemenize gerek yok zaten biliyorsunuz. Yine de hatırlatalım. Ayın yirmi altısında gelen önümüzdeki ayın yirmi altısında gider. İşine yaramayan, sadece eğlence için, merak için gelmek isteyenler gelmesin. Boşa para vermeyin. Ha, boşa bir analiz yok. Boşa bir içerik yok. Geçmiş tüm videoları zaten izleyebiliyorsunuz. Geçmiş tüm kırk bir kripto videosunu izleyeceksiniz. Geçmiş yüz doksan hisse videosunu da izleyebilirsiniz tabii. Arada altın ve döviz özelinde analizlerimiz de oluyor. Bunları yine e, Ağustos ayı itibariyle de devam ettireceğim. Daha farklı, daha net, daha anlaşılır analiz yöntemleriyle burada biraz daha farklı bir şekilde e, arkadaşlarımız ücret ödediği için onlara biraz daha ayrıcalık sunuyoruz. Ama normal videolarda zaten gayet anlaşılır. Herkesin anlayabileceği şekilde fikir ve öngörülerimizi tavsiye niteliği olmadan ama eğitim amaçlı izah ediyoruz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Haftaya güzel hazırlanın. Bol kazançlı bir hafta olacak altın haricinde gibi duruyor. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.